Sıkıştırmak gibi bakmam aşka.
Nasıl?
Olsaydı içinde hem müziğimle hem de hayatımın içinde de var olacak bir değerli kimlik bulsaydım eğer, belki o zaman hayatımda biri olabilirdi. Ama ne bileyim, toksik bir ilişki yaşamaktansa ya da gerçek olmayan geçici bir şeyin içinde var olmaktansa ben güzel bir şey yaşamak istiyorum. Değer görmek, değer bulmak, değer vermek istiyorum. O yüzden de böyle bir şey olmadığı için şu anda hayatımda biri yok. Ama bu dediklerimin var olduğu bir noktada ben o zaman bunu sizinle de çok rahatlıkla konuşabilirim. Evet, biri var. Çok iyi bir şey yaşıyorum. Sonunda onu buldum ve mutluyum, aşık oldum diyebilirim. Ama o gelene kadar ben yalnızlığı tercih ediyorum. Çünkü ben kendime yetebilen, kendi kendine mutlu olabilen insanlardanım. Kimseye ihtiyacı olmayan, tek başına dimdik ayakta duran kadınlardanım. Bunu benim gibi kadınlar çok iyi bilir. Onların da hayatında birilerinin olması gerekmiyor. Ben de bir ilişkiyi spor olsun diye de yaşamak istemiyorum. O yüzden yalnızlığı tercih ediyorum. Yalnızlık da güzel yani kendi açımdan. O konuda hiçbir sıkıntım yok, açık söyleyeyim. Çünkü kendime çok fazla yetebilen bir kadınım. Ama biri gelirse tabii ki kapım açık, kalbim açık. İnşallah ben de 2026'da manifestledim, aşk manifestledim kendime. Olursa buyursun gelsin.
Efendim, gelecek kişide olmazsa olmaz üç şey.
Bir, dürüstlük her şeyden öte. Dürüst olmak çok kıymetli ve çok önemli bir şey. Bana aşık olması gerekiyor, beni çok sevmesi gerekiyor. Ve yalan istemiyorum. Yani bu üçü çok önemli.
Olursa olmaz bir şey.
Olursa olmaz. <laughs> Çok iyi bir soru sordun. Yalan. Yalan bir kimlik. Bunu kabul edemem.
Peki. Var mıdır eklemek istediğiniz?
Geçmişte öyle bir durumunuz oldu mu? Sanki bir yaşanmışlığın üzerine bu cümleler gibi geliyor bana ama.
Yok, çok fazla olmadı ama bu tür insanlardan uzak kalmaya çalışıyorum sadece. Onları gördüğüm anda tanıyorum artık. Çünkü biraz belli ediyorlar kendilerini gibi hissediyorum. O yüzden de kendi kendime yalnızlığımla baş başayım desem yeridir.
Peki efendim. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı olsun tekrardan.